Hello P K X D sevenler. Bugün sizlerle beraber bir pet çekilişi yapacağız. Evet arkadaşlar, yanımda gördüğünüz bu mumya kedinin çekilişini yapacağız. Bu mumya kedi tam yüz elmas arkadaşlar. Yani bir pet için yüz elmas bence çok fazla. Ve biz bu yüz elmaslık petin çekilişini yapacağız arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Katılmanın kuralları yorumlarda. Ben burada da söyleyeyim, kurallarda abone olmak ve videoya like var, atmak var. Ve ben abone olanları arkadaşlar görebiliyorum. Ve katılıyorum yazanlara bakacağım, abone olmuşlar mı? Abone olmamışlarsa cevap olarak abone olmamışsın katılamazsın olarak yazacağım arkadaşlar. Yani abone olmanız lazım katılmak için ve böyle olacak. Tarihi birazdan vereceğim. O tarihe kadar herkes katılması lazım. Sonra da o katılan bütün herkesi bir çarkı koyacağım ve çarkı çevireceğim. Çarkta çıkan kişinin e, şey e, yani peti vereceğim arkadaşlar. Ama o short videosunu izlemesi lazım. Short video olarak yayınlayacağım çarkı çevirme videosunu. Ve o siz o videoyu izlemezseniz maalesef, yani mesela siz çıktınız. Yani o kişi bana cevap vermezse yorumlarda yine çarkı çevirmem gerekecek. Öyle. Evet arkadaşlar, tarih iki bin yirmi dört iki bin yirmi dört on Ağustos. Yani iki bin yirmi dört on Ağustos. Bu tarihi kaçırmış kişiler şu an boşuna izliyor oluyorlar galiba. <laughs> Evet, şu anda yine söyleyeyim duymayanlara, iki bin yirmi dört on Ağustos'ta arkadaşlar olacak. O hemen yani katılıyorum yazı, yazın, kaçırırsınız yoksa. Yani bayağı bir göre, e, süre var yani, şu anda üç Ağustos. Evet arkadaşlar, yani katılırsanız çok iyi olur. Yani yüz elmaslık bir peti kazanma şansınız var. Çarkta sizin adınızı yazacağım abone olduysanız. Çekilişi kazanamayanlar da diğer çekilişlere katılabilir. Zaten abone olduk olduysanız zaten bu çekilişe katılarken şey diğer bütün çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha çok ve çok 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 ve daha özel petlerin çekilişi gelecek. Evet. Bye bye P K X D sevenler.